Bir zamanlar evrenin derinliklerinde, güneşin sıcak ışıkları altında sekiz bilge yol arkadaşı vardı. Onlar sadece gökyüzünde dönen gezegenler değil, aynı zamanda birbirine bağlı ruhlardı. En önde Merkür, hızlı adımlarıyla herkese haber yetiştirirdi. Ardından gelen Venüs, güzelliğiyle büyüler ama gizli öfkesiyle yüreklere korku salar. Dünya hepsinin kalbiydi. Yaşamın nefes aldığı, sevginin kök saldığı bir diyar. Mars, kızıl zırhıyla daima mücadeleye hazırdı. Cesur, korkusuz ve inatçıydı. Jüpiter, dev gövdesiyle göklerin kralıydı. Adaletli, bilge ve koruyucuydu. Yanında duran Satürn, halkalarıyla zamanı ölçer, kuralları hatırlatırdı. Disiplinin ve sabrın sembolüydü. Daha ötede, uzaklarda Uranüs, alışılmadık fikirleriyle diğerlerinden ayrılırdı. Tuhaf ama dahi bir yol arkadaşıydı. Ve en son Neptün, derin mavi gözleriyle rüyaların ve gizemlerin bekçisiydi. Her biri farklıydı ama birlikte güneşin büyük hikayesini yazıyorlardı. Ve işte bu kitap onların yolculuğunun hikayesiydi.